Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle işte üç tane karakter yapacağız. Hadi başlayalım.
Karton çıxıb yola, başlayaq.
Tamam. Şöyle. Şuraya giriyoruz. Face. Yeni güncellemede böyle güzel şeyler gelmiş. Şöyle güzel şeyler geliyor. Nasıl? Ben çok siz de yapabilirsiniz. Ben yeşil gözlüğü seviyorum. Çok güzel yeşil gözlü. Mavi gözlüğü de seviyorum. Face yazıyoruz şapkaya da. Şöyle ulduzlu kulakçık. Şöyle şuraya Face yazıyoruz. Şunu seçiyoruz. Her şeyimiz Face. Şöyle şunu F yazdık ya. Giriyoruz, giriyoruz, giriyoruz. Heh, şunu beyazı seçiyoruz. Nasıl? Birinci karakterimiz hazır, duruşlarımızı yapalım. Animasyon. Ve buraya güzel yazalım. Kaydedelim. Şimdi yine hasta şekline giriyoruz. Hastalık bak. Kıyafeti. Heh. Arkadaşlar. Şuraya giriyoruz. Şunu seçeyim. Şu, şu olsun. Ana çok kötü. Ana bu iyiymiş de ama biraz kötü. Şu olsun. Ama şu iyiymiş. Gelsin. Heh. Kötü de bu da kötü. Heh, şu muydu? Bak bu muydu? Yok bu değil. Neredesin canım? Buydu ya, buydu. Neredesin? Şurada. Şunu seçeyim. Çok güzel. Face Dur bir tane saç örmüştüm az önce de. Şu. Çok güzel. Gel gelsin de. Şurayı fac ediyoruz. Bu sefer mavi olsun. Mavi gözlü. Ve ikinci karakter de hazır. Duruşlarımız aynı. Girl yazalım. Geçelim o birisine. Şöyle. Şuraya başka bir şeyler bulursa. Bu olur mu ya saç? Çok bok. Buldum. Bu saç. Bu saç çok iyi. Çok, çok iyi. Şu yüz de güzel değil mi? Nasıl? Ama hastalık kapmış gibi. Dur gelsin yüz. Ya saç da biraz sıkıntı oldu. Bu mu olsa acaba? Bu mu olsa çok güzel. Ben kırmızılı bir şey yapmak istiyorum. Aha şu iyi. Yok, bu da. Ama şurada ne güzel saçlar var. Dur ya şu kalsın. Kalmasın. Kalmasın, çok güzel bir saç arıyorum. Burada çok güzel bir saç yok mu? Neyse ya bu kalsın. Her zaman bu saçı alıyorum. Şu olsun. Yok, bu da yüzümüze değiyor. Şu. Benim şok. Hadi şu olsun.
Hı, şu, şu güzel. Arkadaşlar karar verdim ki Spiderman olayım. Spiderman kız olayım. Yo, nerede bu şap? Ana. Dur bir dakika, bu, bu değil, bu değil. Dur bir dakika. Spiderman olmak için böyle bir tane şapka vardı ya. Üzerine böyle takmak için. Bakın böyle bir şeydi ama bu o değil. Üzerinde Spiderman. Heh, buldum buldum arkadaşlar. Hadi şunu da şu olsun.
Kız yazılarınızı yazın.
Yok. Şöyle yeşil. Heh. Arkaya katını yazalım. Bakın arkadaşlar. İki tane de böyle çok güzel duruyor. Heh.
O nədir? Hı?
Çok güzel oldu, çok güzel oldu.
Çekil oradan. Çekil oradan evi süpürün. Çekil oradan.
Şurası. Kaydet. Oldu. Hoşça kalın. Bay bay. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir dakika hepsini göstereyim.
Birinci güzel. Bu da çok güzel oldu. İki. Girl çok güzel. En güzeli de bu. Hoşçakalın. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın.